Merhaba arkadaşlar, bu sayfamızda da KPSS'de çıkmış bir sıralama sorusu var. Aslında köklü sayı ve sıralama sorusu diyelim. Her ikisinin karması bir durum var. Şimdi bak, A eşittir 5 bölü 2. Şurada B'yi vermiş. Yazılmamış ama yazıldıysa kök derecesi nedir? 2 kök 5. Burada da C'yi vermiş abi. Kökün derecesi 3, 11. Sana bunu sırala diyor. Şimdi bir şeylerini aynı yapmam lazım. Yani bir kıyas yapmam lazım. Bunun için de hepsini kökün içine alayım ve kök derecelerini eşitleyeyim. Bak şu an bu arkadaş kökün içinde değil, değil mi? Örnek veriyorum, sana 5'i verdi ya. Bunu kökün içine alırken şöyle yapıyorsun. Kök derecesi 2 ise karesini alarak içeri al. Bak ne yapıyor? 25 dışarıya 5 olarak çıkıyor değil mi? Ha, bu durumda bu iki arkadaşın ikisinin de karesini al. 25 bölü 4 yapar. Fakat buradaki kök derecesi ne oldu? 2. De hepsinde 2 değil. Bunları da aşağıya biraz şöyle büyükçe taşıyayım. Hepsinin aynılaşması lazım. Bunun için de şu özelliği kullanıyoruz. Bakın kök derecesi şöyle yazdım. M'ye, N'ye bunu herhangi bir sayıyla şöyle iç ve dış çarparak genişletebilirsin. O zaman diyorum ben 2, 2, 3. Ne ile eşitlenir abi? 6'da değil mi? O zaman 6'da eşitleyelim. Bak şurayı dış kısmını da şöyle iç kısmını da 3 ile çarpıyorum. Burada 2 var. 6 yapmaya çalışıyorum. 6'da birleştirmeye çalışıyorum. Buna bakıyorum. 2 ile şurayı da 2 ile çarparsak sanırsam oldu. Bir adım ileri götürüyorum. Şurası 121 yapar. Kök derecesi 6. Bu arkadaşa bakıyorum. 5 üzeri 3 125'tir. Kök derecesi 6 oldu. Tamam, aşağıdakiler temiz de şu sayı biraz problemli bir sayı. O zaman gelin şöyle bir şey yapalım. Mesela 25 bölü 4 yaparsak ne oluyor? 6 küsür bir şey yapıyor değil mi? 6 küsür dedik. Hatta yanına şöyle nokta koydum. Küpü. Burası da 6. Bunu da açacak olursam bak 6 üzeri 3 zaten sanırsam 216 yapıyor değil mi? Şöyle yazdım. Yani kök dereceleri aynı. Sıralama yaparsam abi en büyük A yapıyor. Daha sonra B, daha sonra da C oluyor.